Herkese merhaba. Geyik Yorum kanalımıza hoş geldiniz. Ee, dün biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi ile alakalı bir paylaşımda bulunmuştuk ve e, vermiş olduğumuz tahminler geldi arkadaşlar. Bugün de sizlerle e, yirmi dokuz sıfır beş iki bin yirmi iki tarihli Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig playof karşılaşmaları ile alakalı e, bilgilendirme yapacağız. Biliyorsunuz Bandırmaspor, Eyüpspor karşılaşması var. E, saat üç buçukta başlayacak. Bu karşılaşmanın birinci ayağı biliyorsunuz Eyüpspor kendi sahasında bir sıfır e, galip gelmesini başardı. E, şimdi Bandırma'nın sahasında oynayacaklar. Saat üç buçukta başlayacak karşılaşma. Bu karşılaşmada e, şöyle baktığımızda Bandırmaspor e, kendi aralarındaki yapmış olduğu karşılaşmalarda gördüğünüz gibi genellikle karşılıklı gol var e, olmuş arkadaşlar. Bandırmaspor'da ligde baktığınızda e, evde performans olarak daha iyi e, top oynuyor. Daha iyi bir futbol sergiliyor. Eyüpspor deplasmanda da tabii Eyüpspor da aynı şekilde e, iyi bir performans sergiliyor diyemeyiz. Ama e, şu dikkatimi çekti. Eyüpspor deplasmanda yapmış olduğu bütün karşılaşmaların hemen hemen çoğunda gol atmasını başarmış. İlk e, tercihimiz karşılıklı gol var tercihi olacak. E, galibiyet açısından baktığımızda ise Bandırmaspor'un bu karşılaşmayı alabileceğini düşünüyorum. Ee, ama şöyle olabilir, hani bir sıfır gibi bir sonuç da belki alabilir ya da iki bir gibi bir sonuç da alabilir. Bu şekilde de e, bu karşılaşmayla ilgili bilgilendirmemizi yapmış olalım. Ve akşam e, saat altıda İstanbulspor Erzurum Spor karşılaşması olacak. Bu karşılaşmada biliyorsunuz birinci ayak e, İstanbulspor'un deplasmanda dört iki gibi bir e, sonuçla büyük bir üstünlükle e, turu e, tabii garantiledi gibi bir şey. E, bu karşılaşmada ben açıkçası taraf bahsine baktığımızda e, şöyle, yani İstanbulspor kendi evinde de iyi bir top oynarsa Erzurum karşısında galibiyet e, alabileceğini düşünüyorum. Fakat Erzurumspor da tabii boş kalmayacak. E, goller bulmaya çalışacak. E, bu karşılaşmada iki takımın da ben gol atabileceğini düşünüyorum. E, karşılıklı gol var tercihi e, ilk seçeneğim olacak. Fakat galibiyet açısından baktığınızda da Erzurumspor çok defansta boşluklar bırakacak tabii öne geçmek için. İstanbulspor da bunu fırsata çevirip kendi evinde de galibiyetle sonuçlandırabilir bu karşılaşmayı. E, bu karşılaşmamızda bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kendi aralarında baktığımızda da zaten e, diğer maçlarda Erzurumspor'un üstünlüğünü görüyoruz. Ama bu son maçta dört iki İstanbulspor e, rakibini çok rahat bir şekilde yenerek turu yüzde yetmiş beş garantilemiş gibi. E, bugünkü iddaa karşılaşmalarımız da bu kadar. E, bizleri abone olursanız, takipte kalırsanız, bildirimlerinizi açarsanız ve yorumlar kısmına lütfen sizler de tercihlerinizi yazın. E, bizler de tabii E, ona göre e, bizler de sizlerden bilgilendirme almak isteriz. Bu şekilde e, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler.